Ben bir takım şeyleri burada yanlış olarak görmüyorum ama kültürel kalıntılarımız, yani kolesterol gibi aslında, nasıl kolesterol bir takım plaklar böyle damarlarımızın içerisinde dolanıyor, birdenbire tıkanıyor bazen. Aynen onun gibi manevi durumda da aslında bir takım plaklar bizim içselliğimizde duruyorlar. İşte efendim falanca inançtayım, filanca doktrindeyim, bir başka doktrini kabul etmiyorum, işte bir başka inancı kabul etmiyorum, o insan kardeşim yanlış düşünüyor, böyle ibadet olmaz, bu yanlış bir ibadet, şöyle inanç olmaz, bu yanlış bir inanç. Ya tamam da dünyada 8 milyar insan var. Yani madem ki hakikati arıyoruz, hakikati ararken biraz da gerçekçi olma gibi bir durumumuz söz konusu olmalı her şeyden önce. Ama biz kendimizi sadece kutsal addediyoruz, hangi inançta olursak olalım. Efendim biz cennet ehliyiz, onlar cehennem ehli. İşte yahu bu senin insan kardeşin. Hani sevecektin, hani kucaklayacaktın, hani Allah sevgiydi, hani Allah'ın muhabbeti çok büyüktü. Bakın biz demek ki yani içsel yollarımızı tıkıyoruz dostlar. Bu yollar, yani bunu kendim için söylüyorum her şeyden öte, yani hepimiz eksiyiz. Bugün burada benim teolog olmam, ilahiyatçı olmam, efendime söyleyeyim bir takım sohbetlerde geniş konuşmuş olmam bir şey ifade etmiyor. Önemli olan benim içselliğim de kendi taşımı yontarken gerçekten bu yontmayı yapıyor muyum? Yoksa kan damarlarımda o plaklar mı dolanıyor? Yani o kolesterol plakları. Allah muhafaza o kolesterol plakları işte görüyoruz. Tıkandığı anda dünyada savaşlar çıkıyor. Aynı inancın içinde bile. Bir mezhep öbür mezheple çatışıyor. Ya da işte miras kavgaları oluyor, başka şeyler oluyor. Yahu hani sizler Yaradan'a abd olmuş, Yaradan'ın evlatlarıydınız. Yani Yaradan'ın evlatları olarak mesela kelamda ne diyor? Sevginin ardınca koşun. Yani kadim kitaplarda yazıyor. Diğer tarafta işte komşunu kendin gibi sev diyor. İşte diğer ifadelerde komşunu aç yatarken sen tok yatamazsın diyor. Peki biz gerçekten böyle miyiz? Yoksa kimimiz kavmiyetçilik, milliyetçilik ya da bir takım kültürlerin içinde sıkışıp kaldık mı? Bu çok enteresan bir şey. Bakın bugün mesela genelde herhangi bir inancın Kadim bir dili var. Peki bu dili bilmeyen insanlar, yani Arapça bilmeyenler Müslüman olmayacak mı? Yunanca bilmeyenler Hristiyan olmayacak mı? Ki İsa Aramice, Süryanice, eski kadim Süryanice konuşandı. Peki Süryanice bilmeyen misal Mesihi sevgiyi, ibadeti veyahut da yaratanın sevgisini anlamayacak mı? Yaradılanı severim yaratandan ötürü diyemeyecek mi yani? Kendi inancında, kendi dilinde, kendi dilinde bir özel vahyi kendi idrakiyle algılayıp yaşayamayacak mı? Ki inançlar ne diyorlar? Siz mabetsiniz diyorlar. Evet, ben mabedim ama bu mabede yabancı, anlayamadığım falanca milletin, filanca milletin unsurları aslında hakim oluyor ve böylelikle ben o yaratanla bir olma, onunla birlikte olma konseptini kaybediyorum. Onun için Yahya'nın seslenişi, tabi bilmeyenler için söylüyorum, yani kadim kelamda, İncil'in başında da yer alan bir sistemde, bu Yahya kim? Yahya, vaftizci Yahya bir Yahudi. Musevi inancı üzerinde bakıyor ki o kadar kadim, gidişat kötü, herkes kültürel şeyler yapıyor. Yani o plaklar dediğimiz plaklarla yollar tıkalı, yaradanı görmüyor. Kraldan çok kralcı oluyor insanlar. Bakın bu enteresan, yani Tanrı adına sanki Tanrıymış gibi konuşuyor. Yaratanmış gibi konuşuyor. Oradaki gariban kardeşinin yüreğini kırıyor. Öbür taraftaki o esas hakikaten samimi bekleyen, belki kıyafetinden ötürü, giysisinden ötürü farklı görünen veya çok çağdaş görünen bir insanı hemen dinsiz addediyor, hemen imansız addediyor, hemen yoldan çıkmış ya da bir ateist insan kardeşini olduğu yerde yargılıyor. Kelam diyor ki yargılanmayın, yargılamayın ki yargılanmayasınız. Ama nerede? Ama nerede? Bakın bunları biz yapıyoruz. Ben şunu demiyorum, siz yapıyorsunuz demiyorum. Öncelikle biz yapıyoruz. Biz teologlar, ilahiyatçılar, din adamları ya da dine sahip olduğunu, yalnız kendisinin dindar olduğunu addeden insanlar bunları yapıyorlar. Dostlar, hepimizin aslında Yahya'nın bu çağrısına kulak vermemiz lazım. Bakın ne güzel diyor. Diyor ki, efendime söyleyeyim, çölde haykıran Rabbin yolunu hazırlayın, geçeceği patikaları düzleyin diye söylüyor, sesleniyor. Yani yolları düzedin. Buradaki yollar nedir dostlar? Buradaki yollar bilincin iç yollarını temizlemek demek. Yani kaygısız, korkusuz, kuşkusuz bir kere yaratanın içinde olduğumuzu, Yüceler yücesinin o ışık sevginin de bizim içimizde olduğunu anlamamız lazım. Hava gibi. Bakın su gibi. Bedenimiz su. Fark etmiyoruz bile. Yüzde kaç oranda su var. Demek ki bunu anlarsam ben, bunu farkında olursam bir kere o yolların, o trafiğin tıkanması, maneviyatımın trafiğinin tıkanması söz konusu değil. Çünkü Tanrı'nın, yaratanın sözü içimizde doğacağı ruhsal alanı düzleştirmeyi simgeliyor. Yani logos bunu, kelam bunu ifade ederken içimizdeki neyi? İçimizde doğacağı o ruhsal alan bir kere düz olmalı. İşte ben falanca millettenim, yaratanı ben böyle değerlendiririm. Filanca millettenim, bu yaratan sadece bize ait, efendim kimseye ait olamaz. Ben filanca dindenim, sadece biz kurtuluruz, kimse kurtulamaz. Yahu, yahu. Ama kitaplar, ama özel vahiy şöyle diyor. Bir, tamam da yaratan güneşini bütün insanlara doğurmuyor mu? Yaratan suyunu bütün insanlara vermiyor mu? Peki yaratanın varlığının ifşası, açığa çıkması neden belli kısıtlı insanlar için olsun? Hiç bunu düşünüyor musunuz? Ha, sen beğenirsin, beğenmezsin. Kendi yolunu takdir edersin ama şöyle diyebilirsin. Benim yolum yaratan önünde kabul görmüş yollardan bir tanesidir. Ben bilemem hangi yol kabul görür, görmez, bilmem ne olur, olmaz. Bunları bilmiyoruz. Bu bizim işimiz değil. Kainatta neyi biliyorsunuz? Bir Covid oldu, bütün din adamları saklandılar, ortadan kayboldular. Zavallı hekimler, çalışanlar, akıllarını çalıştıran, yani insanlık uğruna akıllarını koyanlar ilaç bulmaya çalıştılar, insanlığı kurtarmaya çalıştılar. E diyeceksiniz ki öbürküler dua ettiler. Tamam, dua ettiler. Samimiyetle duaya bir şey dediğimiz yok zaten. Ama başka ne yaptılar? Şimdi buna baktığımızda yolları düz edin. Yani yol, hodos. Değil mi? Bu sözcüğü hem dış dünyada yürünecek patikayı hem de insanın bilincindeki yönü anlatıyor bu. Bu nedenle yolları düz etmek demek dostlar, iç benlikteki karmaşık ve eğri ve büğrü arzuları, ego labirentlerini çok zor, hele bugünlerde aman kimse burnundan kıl aldırmıyor biliyorsunuz. Yanlış yönlendirilmiş niyetleri düzleştirmektir. Yani yaratana hazır şöyle <laughs> bir yani şeyde bir örnekte, teşbihte şey olmaz. Yani sanki bir uçak inecek, yaratanın ruhu zaten içselliğimizde mevcut. O şaha kalkacak, onun inişi için havaalanı düzeltmek lazım. Ne demek bu? İşte benim dedem şöyleydi, benim bilmem kimim papazdı, bilmem kimim hacıydı, bilmem kimim hocaydı, anneannem böyle derdi, ninem böyle derdi. Yahu bugün adını zorlukla söylediğiniz adamların arkasından gidiyorsunuz elinizdeki medyayla.
Kainatta kadim bir ilahi yol var. Kainatta kadim bir yol var. İlahi kolektif bilinç var kainatta. Buna bakmak lazım. Elbette ki efendim o Mayalar kafirdi. Kime göre kafirdi abi? Nasıl kafir olacaklar? 2000 yıl önce, 3000 yıl önce işte vahiy geldi. Mezopotamya bölgesi için konuşuyoruz. Peki o adamlar ne yapacak binlerce yıl önce? Bakacaksın. Yüceler yücesi genel vahyinde bu insanlara o ilahi kadim bilinci nasıl ifşa etti, açığa çıkardı bakacaksın. Romanını hangi milletten olursa olsun, hangi etnik gruptan olursa olsun, bu falanca, bu filanca, bu bakın bunlar değil, yolları düz edin diye bağırıyor Yahya. Kime diyor bunu? Sözüm ona o dönemin inanmış olan Yahudilerine diyor. Yahu inanmış bir Yahudi zaten mikveyle, sünnetle Yahudi, yani o İsrail Allah'a yürüyen halka dahil olmuş. Sen bunları niye tekrardan gelin suda tövbe vaftizi yapın diyorsun? Bu hakarettir o dönemin insanına. Yani şeye benziyor. Efendim kelime-i şehadet getirmiş bir Müslümanın kafasına dayıyorsun silahı, diyorsun ki sen Müslüman olmak istiyorsan kelime-i şehadet. Ya zaten adam getirmiş. Ama burada şunu demek istiyor. Demek istediği şu. Bakın gittiğiniz yolda plaklar var. Yani sizde kolesterol var. Mana yollarınızda kolesterol var. Bu yolları düzeltmezseniz yaratan sizin alanınıza inmez diyor. Bu böyle bir şey. Yaratan inmez değil. Yaratan her yere hakim. Ruh herkesin ruhunu araştırıyor. Güneş herkes için. Yani inmez dediğim burada tabii ki teşbihte hata olmadığı için söylüyorum. Yani bir örnekte hata olmadığı için. Havalimanının alanı düz olmazsa uçak inemez demek istiyor. Yani o senin olamaz. Yani sen suretullah olarak kendini ifşa edemezsin azizim. Edemezsin azizim. Bunun için yolları düz et. Yani ön yargılardan uzak. Efendim falanca kültür. Evet bu Yunan'dır, ben kabul etmem. Bu Rus'tur, ben kabul etmem. Bu Arap'tır, ben kabul etmem. Bu bilmem nedir, ben kabul etmem. Ben işte falanca inancı sevmem. Filanca insanı sevmem. Şuna benziyor. Bütün bilmem kimler pistir. Bütün bilmem şu halk şöyledir. Bütün bu halk böyledir. Tarzındaki fikirlerin bizde inşası maneviyatın yolunun düz olmadığını gösteriyor. Sevgi kukumanlığı yapıp bir başkası hakkında bır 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 susmadan konuşmak. Yahu ne diyor biraz? Sessizliğin sesinde ince tatlı sesi dinle. Yani demek ki yolları düz etmek iç benlikteki karmaşık ve eğri büğrü arzuları, ego labirentlerini, yanlış yönlendirilmiş niyetleri düzleştirmek demektir dostlar.
Ve aynı bölümde bir şey diyor. Yani ey o günün halkı için söylüyor. Ey İsrail, bu kadar kendine güvenme. Ben Yahudiyim zaten kurtuldum deme diyor. Peki ne yapacak bu adam? Eğer yaratan isterse taşlardan çocuk yaratabilir. Bu ne demek? İsrail Allah'a yürüyen demek. Bir kavim anlamında söylemiyorum, yanlış anlamayın. Hele hele bugünkü politik anlamlarda hiçbir şey söylemiyorum. Bir halktan bahsediyoruz. Allah'a yürüyen halk. Buna İsrail diyor. Şimdi burada Yakup'un İsrail olması, yani bir insanın dönüşmesine İsrail diyoruz biz. Bunu ister kavim alın, ister sonra. Sonra birisi benim kavmim, senin kavmin, onu. Yahu insanoğlu, ey insanoğlu, iki gözü, iki kulağı olan, bir ağzı olan, iki eli olan. Sana birisi sen Romansın dese, sana birisi sen efendime söyleyeyim İsveçlisin dese, Norveçlisin diye dese öyle büyüyeceksin. Çünkü hiçbir farkın yok birbirinizden. Ama yapış yapış kültürler, felsefeler, bakın kötülemiyorum, içinde çok iyi olan şeyler var. Ama bunu anlamak lazım. Bütün insanların medeniyetleri birbirlerinden alınma. Bir gelen medeniyet öbür medeniyeti yok ediyor. Her şeyini, zenginliğini, iyini alıyor. Kendi medeniyeti diye ortaya çıkarıyor. Bakın böyle de üçkağıtçıyız biz. Hepimiz. Ben falanca millet, çok büyük bir millet. Nereye kadar? <clears throat> Mevlana'nın dediği gibi değil mi? Hayatta her şeyi veririz. Aldığımız son şey nefestir. Onu da yine en son dakikada veririz. Vereceğimiz tek şey bu. Alacağımız da bu. <clears throat> Taş nedir? Taş bilinçteki donmuş, duyarsız, katılaşmış kısımları simgelemektedir dostlar. <clears throat> Tanrı'nın taşlardan bile çocuk yaratabileceği sözü, ruhun en cansız görünen, en katı benliklerde bile ilahi doğumu gerçekleştirebileceğini gösterir. Bizim düz olmamız lazım. Ön yargısız. Ben illa filanca dinden, falanca dinden olup böyle futbol takımı gibi renklere bölündüğüm zaman insanlık arasında bakın o ilahi ışığı haktan aldığımı halka veremiyorum işte. Kim olursam ol. Şimdi demek ki burada yolları düz etmek, bu haktan aldığım bana geldiği zaman filtreliyor. Ne yapıyorum? Ben falanca millettenim, falanca kültürdenim, ben şunlardan daha büyüğüm, ben şunlardan daha iyiyim, benim dinim senin dinini döver, benim algım senin algını döver, ben hakkım, ben cennete gideceğim, ben yolum, ben bilmem neyim, onlar kafir, onlar imansız, onlar şöyle, Yahu! Hazreti Ali'nin dediği gibi, O kişiyle komşuluk ettin mi sen? Yok. O kişiyle ticaret yaptın mı sen? Yok. O kişiyle yolculuk ettin mi sen? Yok. Nereden biliyorsun o adamın? İşte Koreliler şöyledir. İşte Singapurlular böyledir. Araplar şöyledir. Ermeniler böyledir. Rumlar şöyledir. Türkler öyledir. Lazlar böyledir. Kürtler şöyledir. İşte Yunanlılar böyledir. Kime göre, neye göre? Yahu senin insan kardeşin. Aynı soluğu alıyorsun, aynı havayı soluyorsun. Aynı zamanda sadece şekiller ve renkler ve biraz algı farkları nedeniyle bir de aynı şekilde hepsi birbirini yargılıyor. Bu bizim kitabımızda olmaz. Bakın, demek ki ruhun en cansız görünen, en katı benliklerde bize ilahi doğumu gerçekleştirebileceğini gösteriyor. Yüceler yücesi kainatın efendisi taşlardan çocuk yaratabilir. Bu aslında kalkışın sırrıdır. Tıpkı Meryem'in, Hazreti Meryem'in rahminde ruhun doğması gibi. İnsanın iç taşlığında bir İbrahim tohumu, yani bir iman potansiyeli yeşermesi gibi. Yani soy ya da dışsal aidiyet değil, içsel uyanış önemlidir. Demek ki dünyada iki tip insan var. Mana yolunda yürüyen, acılar yolunda yürüyen. Bu kadar. Bitti. Acılar yolunda yürüyen, zaten ben de oradan geliyorum zaten. Sen de oradan geliyorsun. Mana çalışıyoruz diye adam olmadık. Artı ben benden sorumluyum. Bana hakaret edeceğine kendi taşına bak. Aynaya bak. Ben de bakmak zorundayım ama ben de bunu sana söylerken ukalalık yapmak için söyleyemem. Ben de aynaya bakmalıyım. Ne güzel kelamda veya inançlarda var değil mi? Mesele ayıbı açmak değildir. Mesele ayıbı kapamaktır. Bugün ne siyasiler, efendime söyleyeyim ne konu ne komşu, bunun üzerinde değil ama belli konular gelince en dindar o, en falanca dindan o, en bilmem ne o. Yahu, yahu, hepimiz üçkağıtçıyız. Hepimiz maskeler takmışız. Kim kimi suçlayacak? Sen seni bil, sen seni. Ben de beni bileyim, ben de beni. Şimdi bakın burada bu söz ruhsal soyluluğun kanla değil bilinçle aktarıldığını ilan ediyor. Bakın bugün Budizm'de veya başka işte soylu ailelerden, işte soylu bilmem nelerden, işte ben bilmem ne anam şudur, ben böyle böyle soyluyum. Veyahut da işte falanca inançta ben böyleyim. Bakın yok aslında birbirimizden farkımız. Gerçekten yok.
Biraz düşünün, biraz idrak edin Allah rızası için. Bu karanlık dünya için artık eğri oturup doğru konuşalım yahu. Ben şu anda doğruyu söyleyen bir adam falan değilim. Yani ben de aynen sizin pozisyonunuzda bu dersi, bu konuşmayı, bu canlı yayını, bu yol buluşmasını kendim, kendime, kendim için konuşuyorum. Aa işte Turgay Hoca şöyle şöyle dedi de kendine baksın. Yahu ben zaten kendime, şu anda kendime konuşuyorum. Sen de Allah rızası için kendine bak. Kendine bak. Yani bakın, bir insan değişirse milletler değişir. Milletler değişirse liderler, daha doğrusu bir lider değişirse, hangi lider olursa, aile annesi, aile babası dahil buna. Bir lider değişirse milletler değişir. Bir millet değişirse liderler değişir. Bu kadar, bu kadar net yani. Biz daha neyin burada lagalugasını yapıyoruz? Bakın ne güzel diyor. Balta köklere dayanmış diyor Yahya. Tövbe edin. Yani bu da tövbe, dindarlık tövbesi değil. Ne dedim? Kolesterole karşı ayağa kalkın. Yani manevi, ruhsal damarlarınızdaki o tıkanmalardan ayağa kalkın. Ne yapacağız? Yağlı yemeyin işte, şunu biliyorsunuz kolesterolde. Yani nedir? Burada yolları düz edin, yani yolun üstünü kapatan o bütün kültürel ya da yanlış öğretileri veyahut da efendim sağdan soldan duyduklarınızı başkalarına satmayı veyahut da efendime söyleyeyim taklit etmeyi. Bakın bugün ister kiliseler olsun ister başka, kimi Arap'ı taklit ediyor, kimi Amerikalıyı taklit ediyor, kimi Koreli gibi konuşuyor, kimisi bir... Yahu bana ne? Ben bulunduğum yerin adamıyım. İstanbul'daysam ben İstanbulluyum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hangi kökten gelirsem geleyim Türk'üm. Bakın bunu milliyetçi anlamda söylemiyorum. Hemen ooo falan. Bundan utananlar çok. Nedir bu yahu? Sen kendinin nerede olduğunu farkında olmadığında başka ülkeye gittiğinde farkında mı olacaksın? Bakın balta köklere dayanmış diyor. Yani eski benliğin köklerini kesmedikçe diyor Yahya, binane olmazsınız. Bu balta dışsal ceza falan değil. Bu içsel cerrah, ruhsal cerrahi alettir. İnsanın içinde meyve vermeyen, sevgi, merhamet, hizmet üretmeyen, ne kadar egoik kökler umurumda değil, o umurumda değil, bu umurumda değil, ben kendim yaşarım. Yaşayamazsın hemşerim. Soluk bile alamazsın. Neden alamazsın? Bunlar egoik köklerdir.
Bu egoik kökleri biz ne yapacağız? Kesmek, kesmeyi simgeliyor bu egoyu. Yani kabuklar dediğimiz o kültür, o milliyet, efendime o maneviyat için konuşuyorum bunu. Bakın efendim, yani insanların kendi bildikleri doğru. Dedemden böyle öğrendim, komşudan böyle öğrendim, efendim falanca hocam böyle. Peki sen adam değil misin ya? Sen düşünemez misin? Yaratan da yaratılmış yaratancık değil misin sen? Senin bir fikrin yok mu? Orada bilmem ne efendim hacısı, hocası, papazı, hahamı, Budist rahibi bilmem. Bunlar mı karar verecek senin hakkında? Buna göre mi hareket ediyor? Allah yani bütün herkese kendini açamayacak kadar. Genel vahiy nedir işte? Suyundur, havandır, her şeyin kime sunulmuş? Onlara sunulup onlardan mı sana geliyor? Hayır. Bakın bunların tamamında problem var. Tamamında problem var dostlar. O zaman kutsal ruhla ve ateşle vaftiz diyor. Bakın vaftizi durduk, bu duyduk, bu Hristiyanlık bilmem. Ya vaftiz batmak demek. Yani ateşle yukarıdan aşağı yıkanmak demek. Yani gusül abdesti de. Abdest deyince yani Arapça olunca okey. Vaftiz deyince okey değil. Başka bir. İkisi de başka dilde. İkisi de yabancı. Bu ülkenin diline ikisi de yabancı. Biz sadece alıştıklarımızı kullanıyoruz. Anlam önemli. Anlam hemşerim. Su arınmanın, ateş ise dönüşümün elementidir. Yahya'nın suyla vaftizi tövbenin, yani hedefi vurmak demek tövbe. Hedefi vurmak öyle. Burnumu karıştırıyordum, vazgeçtim. İşte bilmem kulağımı karıştırıyordum. Bunlar yani içsel bilinç değişmedikçe senin günahlı sistemin hiç değişmiyor. Yalan söylüyorsun. Gidiyorsun orada iki tane günah çıkartmaya çalışıyor. Öbürü yok işte secde ederek yırtmaya çalışıyor. Cuma'ya gittim falan filan. Öbürü işte cumartesi şabatı tutuyor, bilmem ne yapıyor. Öbürü efendim Budist tapınağında işte hiçlik içinde uğraşıyor bilmem ne. Bakın bunlar değil. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Halk içinde, halkla beraber haktan aldığını halkla birlikte paylaşan, ışığı paylaşan, ışığı üzerinden geçiren kablo faydalıdır. O kabloya elektrik bağladığında yanar. Yoksa yanmaz dostlar. Yahya'nın suyla vaftizi tövbenin işte yani hedefi vurmak demek. Günah hedefi vuramamak demek. Tövbe hedefi vuramamaktan vazgeçmek demektir. Yani içsel yön değiştirmenin sembolüdür. İşte Mesih'te ateşle vaftiz dediğimiz olay nedir? Ateş artık yaratan bilincin doğrudan insanın özüne inmesi ve onu yakmadan aydınlatmasıdır. Işıl ışıl parlar o insan. Ve o nedenle onun sayesinde insanlar Muhteşem göksel dediğimiz o üst bilinç, o üst bilinç, o yaratanın farkındalığına varırlar. Orada gürültü yoktur. Bakın, yaratanın egemenliği içsel tatlı sestir. Egemenlik yaratan sureti olmanın, yani yaratan vasıflarının sizde ifşa etmesi demektir. Ne kadar güzel yahu. Ezoterik olarak buna işte farklı manalar vermeniz mümkün. Birçok inançta da bu anlatılır dostlar. Demek ki bütün bunlara baktığımızda yolun düzlüğü dostlar, ruhun içindeki Mesih'in, yani o yükselişin, Adem'den Mesih'e, yani acılar yolundan mana yoluna dönmenin doğuşu demektir. Yolları düz edin demek, içinizde zaten var olan yaratanın varlığının kıvılcımını yakmak demektir. Sizde doğal gaz var ama doğal gazı çalıştırmıyorsunuz. Doğal gaz bütün şehre bağlı. İşte yaratanın kıvılcımının yanması sizde böyle bir şey. Demek ki yaratan için bir zemin hazırlamak değil yolları düzeltmek. İçinizde doğacak olan ışık için kalbi hazırlamaktır. Bu düz yol içsel vahşi çölden geçen ruhsal bir hattır. Ego dağlarını alçaltır, alçak gönüllülükte vadileri yükseltir. Bakın, egonun o yüksek dağları alçalıyor, vadiler yükseliyor. Böylece yaratanın o muhteşem, o muhteşem yaratan bilincin, evrenin ulu mimarının, bütün her şeyin kökünün, Allah'ın görkeminin insan kalbinde görünür olma hali ortaya çıkar. Ve işte o zaman ne oluyor? Hedefi vurma meyveleri. Nasıldır biliyorsunuz, ticarette de öyle değil mi? Yani bir hedefiniz vardır. Doğru vurursanız bu meyveler üretir. Vuramazsanız işte günah budur. Yani insan olarak ihsan etme, yaratan ihsan edendir. Karşılıksız verendir. Eğer biz bunu taklit ediyorsak bize aptal diyecekler. Bize merhamet işte, merhamet et, gör bak neler olacak desinler dostlar. İşte sen kendine bak. Ya konuşsunlar dostlar. O insanları biz konuşmadan ihsan edenler olmaya davet ediyoruz. Yani tövbeye yarışır meyveler nelerdir? <coughs> Sevgi, bilgelik, hizmet, şefkat, doğal olarak bunlar ilahi manada, manevi manada meyve verir. Değerli dostlar, çok vaktinizi aldım. Bir başka yol.